Rüyada görücü gelmesi genellikle evlilikle ilişkilendirilir ve önemli bir karar verme sürecini simgeler. Bu tür rüyalar, kişinin hayatında bir dönüm noktasına yaklaştığını ya da yeni bir başlangıç yapma arifesinde olduğunu gösterebilir. Görücü gelmesi sadece evlilik değil, aynı zamanda geleceğe dair alınacak büyük kararların da habercisi olabilir. Bu rüya, kişinin bilinçaltında taşıdığı beklenti ve kaygıların bir yansıması olarak da yorumlanabilir. Rüyada görücü karşısında bulunmak, bilinçaltınızda ilişkiler, evlilik ve aile kurma arzularınızın bir yansıması olabilir. Bu tür rüyalar, dışarıdan gelen etkilerin hayatınıza girişini de simgeler. Görücü karşısında olmak, bazen yeni bir başlangıca ya da önemli bir karara işaret edebilir. Ancak bu etkinin olumlu ya da olumsuz olması rüyanın detaylarına bağlıdır. Bu nedenle rüyanızda hissettiğiniz duygular ve yaşanan olaylar yorumlamada önemli bir rol oynar. Rüyada görücü gelmesi, kişinin kendini değerlendirme ve başkalarına kabul ettirme ihtiyacını simgeleyebilir. Bu tür bir rüya, çevrenizdeki insanların sizi nasıl gördüğüne dair duyduğunuz endişelerin bir yansıması olabilir. Aynı zamanda duygusal anlamda yeni bir başlangıç yapma arzusunu da ifade edebilir. Rüyanızda görücü gelmesi, içsel olarak kendinizi sorguladığınız ve hayatınızda yeni bir sayfa açmak istediğiniz bir dönemde olduğunuzu gösterebilir.